Atılımcı İş Adamları Derneği Başkanı İlker Kızılkaya ve Yönetim Kurulu üyeleri Kocaeli T V ve Bugün Kocaeli gazetesini ziyaret etti. Başkan Kızılkaya Kocaeli T V'nin ve Bugün Kocaeli gazetesinin kentteki önemine değinerek kendileri de yeni medya plazayı dolaşarak çok beğendiklerini dile getirdi.
Kocaeli T V ve bugün Kocaeli Gazetesi'ne yapmış olduğu yatırımdan dolayı çok teşekkür ederiz. Kentimize güzel bir plaza kazandırdılar. E, bu zamana kadar yaptığı hizmetleri hep beraber gördük. Bundan sonra da inşallah çok güzel hizmetleri olacak.
Başkan İlker Kızılkaya gündemi de değerlendirerek tüm dünyada etkili olan pandeminin gerek ekonomiye gerek insanlığa zarar verdiğini söyleyerek bu süreci hep birlikte atlatacağız dedi.
Dünya şu anda e, bir zor bir süreçten geçiyor. E, İnşallah biz de hep beraber çalışarak bu zor süreci güzel şekilde atlatacağız. Ülkemize, iş adamlarımıza, e, ailemize, herkese güveniyoruz.
İlker Kızılkaya Atılımcı İş Adamları Derneği'nin bu yıl projelerine ısı sistemleri, güneş enerji sistemleri ve enerji üzerine çalışmalarını devam edeceklerini dile getirdi.
E, Atılımcı İş Adamları Derneği'nde e, bu iki, iki yıllık pandemi sürecinde sonuçta çok aktif bir şey olmadı. E, biz de bu dönemde göreve geldik. İlk önce tüm üyelerimizi ziyaret ederek, istişareler yaparak e, bir plan program geliştirdik. Bu dönemde ortaklaşa e, kentimize ve ülkemize katkı sağlayacak projelerde e, ilerlemek istiyoruz. Bunların başında da işte enerji, e, yazılım, e, ihracat gibi konu başlıklarımız var. Yakın zamanda e, projelerimiz tamamlanınca hayata geçireceğiz inşallah.